Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. The Walking Dead'imize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlıyorsanız en son şeyde kalmıştık. Çocukların yanında kalmak istiyorduk. Buna dile getirmiştik ve demişlerdi ki bunun hakkında konuşuruz demişlerdi. Ve buradan devam edeceğiz bakalım. Bakalım bu bölümde bizi ne gibi maceralar bekliyor olacak. Bakalım. Bir haftadır da video atmıyorum be. Yok oldum.
That looks like a really safe window.
It does.
Evet AJ. Bayağı güvenli bir pencere.
Good.
Kimse giremez oradan. Sinek bile giremez. O derece. <laughs> Evet.
This box has so many colors.
Well, must have been an artist living in here.
Acaba.
What's an artist?
It's like a person who colors a lot, draws, does pictures.
Çocuk ressamı bilmiyor. Ressamı anlat Clem. Ressamı bilsin çocuk bari.
You mean like Tenn?
Kalemle kağıda bir şeyler çizen
Yeah, like Tenn.
Huh.
şeye ressam denir AJ.
I like to do pictures too.
Nasıl? Aha.
Oh, shit. I didn't know Marlon set you up in this room.
Bizim Violet geldi. Violet.
I just wanted to grab something from the closet.
Dükkan senin abla ya.
Where the hell is it? Oh.
What?
That's what I was looking for. It belonged to Sophie.
Ana. Sofia ait.
Ten's sister. He was asking for more art supplies and stuff, so I was going to.
O zaman Sofia de mi çizim yapıyormuş?
Oh, sorry, we didn't know.
No, it's fine. Don't worry about it.
Vallahi biz öylesine arakladık oradan.
Honestly, it's just been sitting here for the past year and no one's touched it.
Bilmiyorduk kime ait olduğunu.
If AJ wants to play with it, it's fine.
Kusura bakma Violet. Paylaşalım abicim. Geri vermelisin. Sevdiysen sende kalabilir. Ne yapalım?
It's all right. She says you can keep it.
Hayal kırıklığına mı uğrayacak Tenn?
Okay.
Abi ne bileyim ben Tenn'in hayal kırıklığına uğrayacağını ya.
Huh. I see you're, settling in.
Oho. Bilseydim ona göre cevaplardım yani.
Yeah, is that okay?
Trip atmaz inşallah o Tenn bize.
Sure, I guess.
Bakacağız.
I always liked this room. Sophie had, like, paintings and shit on the walls.
Kendi demedim abi, isterse sende kalabilir.
Lots of color.
Sonuçta yani. Neyse.
And Minerva. She was really musical. Not like Louis, though. She had actual talent.
<laughs>
<laughs>
She had the most amazing voice, real bluesy. Marlon always joked that he would scavenge a guitar and the two of them would tour the country.
Şaka ederdi diyor herhalde.
That was a long time ago.
Noktalı harfler yok altyazımızda galiba.
Afterwards, Brody and Tenn took down all the paintings, and that was the end of it.
Brody ve Tenn. Ben Tenn.
Shouldn't have even brought it up. It's not a good memory.
Ben Tenn.
Guess I just lost my train of thought.
Ben Tenn.
Hatırlayanlar beğensin. Burada olmamızın sakıncası var mı? Geriye çok fazla iyi an kalmadı. Kulağı harika olsun. Şunu bir soralım bakalım. Deneyelim Violet'ı.
Do you mind us being here? In their room?
Nah, it's okay. Yeah. Yeah, I'm glad. I'm glad, actually. I'm glad it's getting some use instead of just sitting around picking up dust.
Yani boş duracağına biri kullansın.
What exactly happened to them? Sophie and Minerva.
They went scavenging with Marlon and Brody out past the safe zone.
Minerva.
Didn't make it back. It happens. Honestly, I just miss having someone around to talk to. There's just so many dudes. This place can get a little too bro-town for my liking <laughs> sometimes.
Evet ya, kız kıza konuşalım kardeşim yani. <laughs>
And I'm not exactly like a people person, you know?
Violet asosyal.
I know I sometimes have a habit of being a little bit too harsh.
Hayda, çok hızlı akıyor süre arkadaş. Biraz güçlü çıktın. Ben de diyelim. Destekleyelim Violet'ı.
Yeah, me too. First impressions aren't exactly my strong suit either.
Oh, right.
Hey, Clem, I'm an artist now.
<laughs>
Not bad, kiddo.
Kido.
I should be getting back. Enjoy the art supplies, little man.
Ya çocuk bir resim yapsın arkadaş. Eli kalem tutsun ya.
See ya.
Yeah, see ya.
Şimdi ilk defa kalem tutuyor çocuk yani.
<sighs> Okay, Alvin Jr., time for bed.
Alvin Junior.
Okay, here.
İşte burada dedi. Beni mi çizdin?
For me?
For the wall, to make our home look nice.
Oo, çok güzel çöp adamlar.
That's a good idea, AJ.
Ben senden vallahi daha iyi çöp adam çizen görmedim yani AJ. Asıyor muyuz? Hadi asalım bakalım.
How about here?
Şu çöp adamların kalitesine bakar. Ne diyor? Toplanabilirler. Odanı dekor etmek için dünyada bulunabilirler.
AJ?
He, toplanabilir eşyalar varmış dolaştığımız yerlerde. Bunları diyor bulduğun zaman odana dekor açısından asabilirsin diyor.
Hey there. What are you doing?
This is where I'm gonna sleep.
Kısaca.
<laughs> What? No, it's not.
Orada ne yatıyorsun çocuğum?
It's safe under here. No one can get me.
Ayda orası da güvenli, üşüteceksin. Bu yatak çok daha iyi.
Come on, AJ. The bed is way better.
Yerde yatmaya alışmış çocukcağız ya. Yatak mı görmüş ya?
Man, this bed is so comfy.
What about the door?
Ay yazık yavruma ya.
What if someone comes in?
Alışmış yani, alışkanlık.
What if they try to hurt us?
Bak bak ya bizi...
What?
Saldırırsa biri diyor bize. Kimse içeriye girmeyecek. Kapı süper sağlam.
If they steal our stuff?
Bir gözüm açık uyuyacağım.
I'll keep watch. I'll sleep with one eye open if I have to.
You can't sleep like that. I tried. If I stay here, no one can find me, and I can keep guard and watch over you.
Bizim iyiliğimizi düşünüyor çocuğa bak ya.
I can protect us.
AJ yatağa gelir misin çocuğum?
Hey, what's gotten into you?
Please, Clem. It's not so bad down here.
Arkadaş ne yapacağız?
I'll be okay, I promise.
Hangisi doğru şimdi? Bu çocuk yerde yatmak istiyor. Yatağa zorlamak istemiyorum. Ya haklıysa? Ya biri gelirse? Hadi yatağın altında kal ya, ne olacak?
Okay, you can sleep under the bed.
Yani istemiyordum çok ama AJ ısrar ettiği için yaptım aslında.
Here, for your head. Let me know if you get cold.
Lütfen yerde yatayım Clem abla dediği için.
I will.
Clem anne.
Okay. Good night, AJ.
Clem,
Belki haklı çocuk, biri girecek yani, bilmiyorum o da.
Yeah?
I'm glad we're not sleeping in the car anymore.
Daha fazla arabada uyumadığımız için <laughs> mutluyum.
Yeah.
İnşallah daha uyumayız.
Me too.
Hiç yoktan iyidir AJ. Sokakta uyuyanlar var. Gerçi yapamazsın öyle bir şey de. <laughs> Zombiler kapar. Evet. Sabah mı oldu? AJ koşuyor.
He's gonna let us stay, right?
<sighs> I guess we're gonna find out. Let's find his office.
I know where it is. I'll show you.
Herhalde izin istemeye gideceğiz. Burada kalmak için yani.
Up here. Come on, Clem, this way.
Bakacağız. Yani kötü bir şey yapmadık ya. İzin verirler diye düşünüyorum ben.
Hey, AJ, wait up!
Ne bir saygısızlığımız oldu, ne bir zararımız oldu. Takıldık yani kendi halimizde.
Tent's here.
Neden beğenmesinler bizi? Aa, kankası AJ'in.
Hi.
Sen bize kırılmış olabilir mi?
Hey, Timothy. What are you guys doing?
Hani kalemlerini vermedik ya.
I was looking for more pencils, but I wasn't able to find any.
Ay yazık ya. Ama AJ de bir kalem tutsun ya.
Who are these guys?
They're firefighters. That one's a policeman.
İyi çocuk bu ya, bir şey olmaz. It is a cop.
She's gonna save the day.
But what are they?
Acaba yüzüne ne oldu bunun ya?
These were the people who protected us.
Where are they?
AJ polis nedir falan bilmez tabi abicim.
I've never seen one before.
Bir gün belki tanırsın. Ne oynuyorsun? Başlangıçta olur.
They all died a long time ago, trying to save everyone.
Aynen öyle.
Oh, they were weak.
What?
Maalesef.
No! They were brave, strong. Now give it to me and...
No, he's mine now.
Hey, give it back.
No.
Çocuklar arasında hep olur bu.
You don't even know what they are.
Okay, that's enough, you two.
Sakin arkadaş, sakin. Şşt, şşt.
It's not yours anymore.
Ama dil niye çıkardım bak. Sana geri verecektim. Ama şöyle bir şey var. Sonuçta Ten'in oyuncağı. Şimdi AJ verirsek biz taraf tutmuş oluruz. Ve burada kalmak istiyoruz. O yüzden saygılarını kazanmak için Ten'e geri ver diyelim.
Clem, please?
Ama AJ onun oyuncağı. Ama AJ oyun. <laughs> Ten'e geri ver.
It's mine.
No, it's not.
Ten'in oyuncağıydı AJ.
Fine.
Sana buluruz çocuğum bir tane.
Thanks.
Her zaman adaletli olurum ben.
Do you know where Marlon is?
Ben de bu.
I don't know. He should be around. I can go find him.
AJ.
That'd be nice.
Kusura bakma.
Thanks, Tenn.
Fanatiklik yapamayacağım yani. Sana buluruz oyuncak AJ, merak etme.
Look.
Neye bakayım?
Hey, what'd you find?
Her yerde bir anarşi işareti var niyeyse bir de.
It's a picture of Marlon and Louis.
Duvarlarda vesaire.
They're so little.
Wow, they've known each other a long time, huh?
Bunlar da kim acaba ha? Aha. Kapı mı aralandı la? Ne oluyor la? Şşş. Kim var orada?
Marlon?
Ma! Allah kahretsin. Abi çok ani çıktı. Sakin ol. Sakin ol. <laughs> Sakin.
Stay back.
Ay ödüm koptu bir anda. Hiç beklemiyordum ya la. Sakin ol Pitbull. Pitbull'sun galiba. Sakin ol. Ya da Rottweiler olabilirsin.
Whoa, what the hell's going...
Sakin ol.
Hey, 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 it's okay, girl.
Çeker misin şunu lütfen? Çek la şu iti. Bak ya. Oğlum alıştır bize şunu bari.
You said dogs brought back bad memories.
Her gördüğü yerde bize mi saldıracak?
I'm sorry. I didn't realize you were so scared of them.
Oho. Korktuğunu mu? Nasıl korkmayayım la? Üstüme üstüme geliyor.
But I swear, Rosie's not as frightening as she seems.
Manyak mısın sen? Tamam eğit bize karşı. Sevelim bari şunu.
Sit, girl. See?
Alışalım.
She's harmless. She just needs to get to know you is all.
Ulan ne ödüm koptu var ya. Ay hiç beklemiyordum ki.
Here, I'll show you.
Ha rüzgar çarpıyor sanıyordum ben.
Do you trust me?
Güveniyorum ulan, hadi bakalım.
Rosie, shh.
Hırlıyor bu bize.
Sorry. I promise she's not gonna bite.
<sighs> Okay, I guess.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve elini tutuyoruz bakalım Marlon'umuzun.
Get down on her level. Let her get your scent.
Bismillah. Bak sakın ısırayım deme, zaten bir tane parmağım yok benim.
She's not gonna hurt you. There you go.
Sakın.
Now whistle and tell her to lie down.
Islık çal yatmasını söyle.
Lie down, Rosie.
İşte böyle alıştırsaydın ya baştan o zaman. Bu da ya.
That's so cool.
See? Not so hard.
Yeah, that was pretty cool.
Bunu başta yapsaydın ya. Tövbe tövbe.
Now Rosie will recognize you. She's really well trained. She was the headmaster's dog, back when this place was still functional.
Rosie.
But when the world went to shit, he bailed. All the other adults did. Left us behind to fend for ourselves.
Wow, what a dick.
Understatement of the century.
Now it's just us kids left. And I'd like it if you and AJ were part of that.
Vallahi kalmamızı istiyor musun Marlon?
Both of you are plenty capable, and we need that. Here.
Evet, bize ihtiyacınız var. Kesinlikle.
This is the current state of our plan for gathering food.
Bakalım. Yiyecek toplama planı mı?
We are starting to run short. It's getting harder and harder to feed everyone in this school.
He, bunlar bir gruplaşma yapmışlar. Herkes bir yere dağılıyor demek ki. Bak sera. Bak orman. Ha, biz nereye gideceğimizi mi seçeceğiz acaba? Tren istasyonu. Nehir. Av bölgesi. Ulan nereye gitsek acaba? Her yere bakabiliyor muyuz acaba? Orman. Yol. Nehir. Tren istasyonu. Ne yapsak ya? Hadi tren istasyonu olsun.
That's the train station. There was a whole stash of food under the floorboards.
Bak bir sürü yiyecek vardı, evet.
Oh, where you crashed your car. Pretty sure that place is a lost cause. There's a hell of a lot of smoke coming from it when we found you two. Walkers flooded in there after all the noise you made.
Orası olmaz dedi yani herhalde. Ha, seçebiliyoruz böyle. Tamam, sıra sıra gidelim.
What's out here?
Nehir diyelim.
Oh, that's where we fish. I got a shack for storage right here, right along the river.
Orada balık tutuyormuşuz.
It's secure mostly. You get the occasional walker or two come by. Vi and Brody should be heading out there in a bit.
Bize en tehlikeli yere götür. En tehlikeli. Hangisi en tehlikeli yer? Hunting Grounds. Av bölgesi.
And what's the trap area?
The hunting grounds, more or less. Lewis built some traps out there to catch game. He and Aasim are set to go check them today.
Ya abicim o ona gidecek, o ona gidecek diyorsun. O zaman niye teker teker baktırıyorsun bize? Madem belli oraya gidecek insanlar.
That's the only road that leads in and out of Ericson. If you go off it, you'll eventually end up in the valley.
Erikson'a giden tek yol.
We used to have signs that led people to the school, but I took them down. Wanted this place to be hard to find.
Daha mantıklı, evet. Ormana bak.
I didn't realize how much forest surrounds this place.
It's how we've kept ourselves from unwanted attention for so long. Well, for the most part, anyway.
Evet, sera kaldı geriye.
Greenhouse.
Oh, yeah. Well, don't get too excited about that one. We used to maintain it real well. Had plenty of vegetables growing. But it became overgrown. Upkeep was impossible.
Diyorsun.
Yeah, we keep away from that now.
Evet.
One more thing. See these red lines?
Yeah.
So everything inside is the safe zone.
Ha, görüyorum.
It's been getting smaller over the years, and food's become more scarce.
Ha, kırmızı çizginin içindeki bölgeler güvenli alanmış.
So, why not go outside it?
Safe zone.
Can't. Whenever someone goes outside the safe zone, bad shit happens. People die.
Ha, güvenli alanın dışına çıkıldığında
Disappear. I <clears throat>
ölenler olmuş galiba.
could really use the help, Clementine. Taking care of these kids, it's not easy.
I'm worried that if I don't figure something out, if I don't fix our food situation, I can't lose anyone else.
Bu da liderleri gibi bir şey işte. Biz hallederiz ya, sen sakin ol.
We've already lost so much. Friends, siblings,
I get it.
Çok iyi bilirim bir arkadaşın kaybetmenin nasıl bir his olduğunu.
I know how it feels to lose a friend.
Yeah, well, multiply that by 30 and you'll know how I feel.
What?
Ha. Shit. Sorry. I'm sorry. I didn't mean to come off like a dick.
30'la mı çarp? Oğlum bu Clem kimleri kaybetti biliyor musun sen?
Everyone's counting on me to step the leader they need me to be.
Ey yavrum ey. Marlon Bey.
I really want to be that for them. You and AJ are two more mouths to feed.
Neler yaşadı biliyor musun sen? Marlon Beyefendi.
Maybe you can help me feed the rest.
Şöyle ukalalık yapana var ya, ayar oluyorum ya. Ama ukalalık yapana.
So what do you need from us?
Louis and Aasim are heading to the hunting grounds, looking for rabbits. Well, Aasim will, anyway.
Asim.
Louis, just hope he shows up, being honest.
Tamam, neresi boşsa bizi oraya gönder arkadaş. Ne uzattın ya?
Violet and Brody are going upriver to do some spearfishing.
Heh?
Hopefully, those two get along long enough to get some work done. Both teams could use some extra hands.
Sonuç ne? Violet ve Brody ile balık tut. Louis ve Asim ile avlan. Aslında bir taraf seçmemizi istiyor bizden. Hani Louis mi Asim mi? Onlarla mı daha yakın olmak istiyorsun, arkadaş olmak istiyorsun diyor. Bence Violet ve Brody ile mi yakın olmak istiyorsun diyor. Ben Violet ve Brody'ye daha yakın hissediyorum kendimi gibi. En azından Violet'a. Louis ve Asim'e pek ısındığımı söyleyemem. O yüzden Violet ve Brody ile balık tut diyorum.
We're gonna go fishing.
Okay.
Hem bir balık görsün AJ.
Take this. I don't want you getting lost.
Thanks.
Tek.
We need all hands on deck if we're gonna find any more food.
Okul haritası, büyük mekan.
Just remember to stay in the safe zone. We need you to come back home in one piece.
Valla ben çıkarım aga.
So that means we can stay?
What? Do you think I was gonna throw you out?
Maybe.
O kalıyoruz galiba.
Well, <laughs> as long as we got enough to eat, you're both welcome here. Go get 'em, AJ.
Pekala, kalmamıza izin verdiler. Güzel.
All right, let's get going.
En azından bir kafamızı sokacak bir yer var yani.
See you around.
Görüşürüz Marlon. Valla iyi misin kötü müsün bir anlayamadım seni ama neyse. <laughs> Çözemedim. Pekala. Ne zaman balık tutacağız? Sonraki bölümde. <laughs> Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.